Selamlar herkese arkadaşlar. Hepiniz tekrardan BROFİTROLL GAMERS kanalına ve şu kamerayı bir düzelteyim. Şu kamerayı bir düzelteyim şöyle. Saçım gözükmüyor. Tamam, evet. Evet, e, yine gözükmüyor. Bir dakika. Şöyle bir yapayım. Dur öyle yapmayayım. Bak nasıl yapayım biliyor musun? Bak şöyle yapayım. Heh. Heh, oldu. Tamam. Her neyse arkadaşlar, hepiniz tekrardan BROFİTROLL GAMERS kanalına ve Subnautica'nın muhtemelen altıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonsuz Okyanus gezegenindeki hayatta kalma maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, burada da bizim düşmekte olan gemimiz var. Bu arada kulaklığın sesini kıssam gayet güzel olacak gibi. Bakın gemi böyle ayvaları yemiş, görüyorsunuz. Bak böyle motorları böyle yanarak düşmüş böyle gezegene. Evet, acaba nasıl düş-, nasıl düştük acaba? Şey demişti oyunun ilk bölümünde. E, Aurora motorundan hasar aldı, nedeni bilinmiyor demişti. Bak yine oldu, görüyor musunuz? Neyse. E, bu arada oyuna her girip oyuna her her girdiğimde buradaki şey böyle çıkık çıkık oluyor, böyle çıkık oluyor. Daha sonra arkam dönüp bir bakıyorum, düzelmiş oluyor. Neyse. Ufak bir bug falandır. Ufak bir hata falandır o. Her neyse arkadaşlar, evet bu arada ee, dediğim gibi biz buraya büyük bir geminin düşmesi yüzünden geldik. Yani görüyorsunuz gemi patladı önceki bölümlerde. İşte böyle biz ne güzel böyle yukarıda araştırma yapıyorduk böyle. Aa bak bir gezegen var demiştik böyle. Ne güzel su var demiştik böyle. Acayip okyanuslu bir yerler var demiştik. Böyle uzaydayken. Tabii o kısımları göstermiyor oyun bize. Ee, sonra bilinmeyen bir nedenden ötürü bir anda buradaki uzay gemisi motorlarından arızalandı ve şöyle bof diye bir düşüverdi. Evet, olaylar öyle. Daha sonra biz de böyle kaçış kapsülüne atladık arkadaşlar. Kaçış kapsülüne atlayınca da ee, burada hayatta kalmaya çalışıyorduk. Bu arada bir önceki bölümlerde şuradaki taşınabilir araç üreticisini yapmıştık ve o taşınabilir araç üreticisinden de şöyle bir minnak bir denizaltı yapmıştık arkadaşlar. O denizaltıyla artık, ee, artık ee, bazı yerlere daha rahat ve daha hızlı bir şekilde ve daha güvenli bir şekilde gidebilecektik. Bu arada ses durumları nasıl? Sesler biraz patlıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an ses ayarlarıyla oynamak istemiyorum. Çünkü ses ayarlarıyla oynadığım zaman daha çok bozmuş oluyorum. Düzeltmeye çalışırken. Daha çok bozulunca da e, hiç iyi şeyler yaşanmıyor. Yani hiç, hiç şey olmuyor. Hiç, hiç iyi şeyler yaşanmıyor arkadaşlar. O yüzden dokunmuyorum ses ayarlarına. Bu arada kayıttaymışım. Kayıttaymışız. Güzel. Arkadaşlar burası da Seamoth böyle.
Welcome aboard, Captain.
Bayağı tövbe yarabbim, ne oldu? Balığa mı değdik ya? Abi bu nasıl balık? yüzde beş ge-, gemi yüzde beş hasar gördü. Bu nasıl balık ya öyle? Neyse bilmiyorum. Evet.
Vallahi neyse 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 boş ver. Onarılır onarılır, düzeltilir, düzelir düzelir düzelir. Bir şey yok. Arkadaşlar aracın içi de böyle işte acayip havalı gözüküyor. Ee, pili yüzde doksan dokuzmuş. Bak içerisi yirmi sekiz dereceymiş. Bence gayet güzel. Yoksa su mu yirmi sekiz derece? Abi su yirmi sekiz derece ise iyi. Yani. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Sonsuz su gezegeninde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu arada benim onarım aletim neredeydi? Şu onarım aletini bir elimize alalım. Abi gemiye balık çarptı diye o kadar hasar alır mı ya şu gemi? Şu denizaltıya bir balık çarptı alt tarafı ya. Evet. Sağ tıka basacaktık. Al bakayım şunu. Düzelt bakayım şunu. Heh. Heh. Aferin, helal olsun. Tamam. Şimdi bakalım bize bir telsiz gelmiş mi? Muhtemelen gelmiş. Şuradaki ışık yanıp söndüğüne göre bize bir tane telsiz gelmiş arkadaşlar. Dinleyelim bakalım ne diyor. İşaret konumu P D A'ya yüklendi.
This is Officer Keen in Life Pod nineteen.
Kaptan Keen. Ben on dokuzuncu yaşam kozasından ikinci Kaptan Keen.
The captain is gone.
Kaptan öldü.
I have assumed command.
Komutayı ben devraldım.
The last thing the captain did was give me coordinates for dry land.
İyi, ikinci kaptan yaşıyormuş.
We regroup one and a half kilometers southwest of the crash site.
Az sonra ölecek.
Stay together and good luck.
Bir kara parçası var dedi bak. Kara parçasının konumu var dedi.
This message will now repeat.
Aha.
Rendezvous coordinates corrupted.
O, o, e,
Transmission origin coordinates downloaded.
kara, kara varmış arkadaşlar. Bir kara, kara parçası varmış.
Signal location uploaded to P D A.
Güzel güzel, bunu duyduğumuza sevindim. Yani en azından sonsuz okyanusluk bir yer yok. Bir üç beş kara parçası var. Abi buradan şunu bir alalım. Ee, evet. Burada da bizim depomuz var arkadaşlar. Depomuzda da beş tane sağlık kiti var. Görüyorsunuz böyle. Art, arıtılmış su. Alsana şunları. Yine bir yolculuğa çıkacağız. Abi nereye gidecektik tam olarak? on dokuzuncu yaşam kozası. üç yüz metre derinlikte diyor. üç yüz metre derinlikte. Oy. Ve bayağı bir ileride arkadaşlar. Vallahi bir kilometre ötede bir yerdeymiş. üç yüz metre derinlikteymiş bir de. Ya bir kilometre ötede olması sıkıntı değil de üç yüz, üç yüz metre, üç yüz metre derinlik ne abi? Oraya ışık falan gelmez ki şimdi. Gerçi biz denizaltı yaptık da bizim denizaltı sadece iki yüz metreye kadar dalabiliyor diye hatırlıyorum. Neyse. Neyse hadi bakalım şimdik. Ee, o zaman hazırlıklarımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir hazırlıklarımızı yapalım. Şimdi bak kaç tane sağlık kiti almalıyız sence biliyor musun? Bence üç tane sağlık kiti alalım. Sonra bizim şurada balık vardı sanki. Abi o balığı bir alalım. Tamam tamam bak o balığı bir alalım. Gelelim buraya. Oradaki balığı pişirelim. Karnımız bir doysun. Böyle tok karnına gidelim.
Tamam. Sonra birkaç tane balık avlayalım. Bizim suya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Çünkü bizim bu eleman gerçekten acayip dere-, acayip fazla hızlı susuyor böyle. A-, çok hızlı susuyor bak. Acayip hızlı susuyor. Yani susuyor derken böyle susaması geliyor yani, anladınız mı? Susuyor derken böyle sessiz kalıyor değil. Neyse, bence bunu herkes anladı. Ee, yani çabuk su ihtiyacı geliyor yani. Bizim onun için böyle balık avlamamız lazım. O kese balıklarından avlamamız lazım. Ee, bu arada o balıklardan suyu nasıl elde ediyoruz biliyor musunuz? Bak o kese balığın içinde böyle su var böyle. Onu böyle ayırıyoruz, böyle arındırıyoruz. Arıtıyoruz. O balığın iyice bir suyunu çıkarıyoruz, sonra onu içiyoruz böyle. Evet, olay bundan ibaret. Ki o kese balıkları sabah olunca kolay gözükmüyordu. Abi alalım bundan. Bizim motorun şarjı kaç? elli yedi. Tamam, zaten Seamoth'la gideceğimizden dolayı motora çok ihtiyacımızın olacağını düşünmüyorum. Abi biraz daha bulsaydık iyiydi. Bak orada bir tane daha var sanki. Böyle yamuk yamuk yuvarlanıyor böyle. Gel bakayım sen. Şurada da var. Ya bir tanesini gördükçe diğerlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunları avlaması o kadar da zor olmuyor. Evet, e, siz de gelin. Gelin ama gel gel yavrum, gel gel ya, gel sen de gel ya, Allah Allah, ne şey yapıyorsun ya. Sen de gel. Başka gelmek isteyen siz mi? Gelin bakayım. Anam sen gelme. Ee, bu arada arkadaki, arkadaki şey eğer bize bayağı yakın bir yerde patlasaydı, bize bayağı bir yaklaşsaydı muhtemelen, e, canımızın yarısı gidecekti. Yani Allah'tan yakınımızda patlamadı. E, bu da öyle aynı şekilde. Aa, ben hazır gelmişken buradaki kuartsı alayım. Sonra bak burası bir yere gidiyor. Ama dur neyse, oraya sonra gideriz. Ben buraya, ben burayı hatırlamıyorum ya. Daha önce girmiş miydim acaba? Neyse. Evet, bence yeteri kadar kese balığı avladık. Bayağı avlamışız hem de. Uy abi, bir yıllık su çıktı. Bir aylık. Gerçi ben günde beş şişe, beş şişe, şişe, beş dört şişe su tüketiyorum ama. Ee, tamam, buradan su yap bakayım. Yap suları. Yap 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 yap. Yap bakayım suları. Tamam. Buradan da yap bir su. Bu arada arkadaşlar oyunda baya baya bir şeyler var galiba. Çünkü internette böyle bir araştırdım, böyle YouTube'a girdim bir araştırdım. Yani adamın bir videosu beş saat sürüyor ve yirmi tane videosu var yani, düşünün bak. yirmi tane videosu var bir tane adamın ve her video beş saat.
Yani acayip yani acayip. Her video beş saat değil. Bazıları iki saat, bir saat oluyor ama yani oyunu bitirmek bayağı uzun sürecek anlaşılan. Bakalım yüzüncü bölüme kadar ulaşabileceğiz mi? Vallahi bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum vallahi. Tamam, şunları bir iç bakayım şöyle. Oh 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 güzel. Tamam. Sonra bizim bazı zıbırdık, bazı zıbıdıkları bırakmamız lazım arkadaşlar. Bazı değerli zıbıdıkları bırakmamız lazım. Şimdi biz normal modda oynadığımız için ölünce yeniden doğabiliyoruz ama, e, bazı materyaller gidebiliyormuş. Öyle bir sıkıntı varmış. Şimdi hangileri değerli? Bak gümüş değerli. Gümüşü koy. Kablo, kablolama setlerini koy. Mağara sülfürü bulunur. Abi başka ne koy? Şunları koy. Pilimiz var mı? Pilimiz yok. yüzde sıfır şarjı var. Abi bakırları koy. Tuzu koy. Koyamıyor mu? Tamam o zaman bizim şurada bir tane depo olacaktı. Oradaki depoya koyalım. Oradaki depoya koyalım o zaman. Bunu koy abi, bunu da koy abi, bunu da koy, bunu da koy, şunu da koy. Tamam. Evet. Bu arada aklıma bir şey geldi ya. Bizim ee, pusula yapmamız lazım. Şimdi nereden çıktı o pusula, ne gerek var diye sorarsanız arkadaşlar, internette yine başka bir şey araştırdım. Şey diyordu bak, dev bir tane denizaltı vardı ya, neydi onun adı? Neydi abi onun adı ya? Neydi? Cyclops, evet. O Cyclops'un parçalarını bulmak için bir pusula lazımmış bize. O pusuladan böyle belirli bir yön doğrultusunda giderek e, bazı eşyaların parçalarını bulabiliyor musunuz? E, bulabiliyormuşuz yani, öyle diyordu. Şimdi şu aletler, pusula. Pusula var mı? Pusula yok mu? Nerede o? Ne lazım ona? Kablo, kablolama seti ve bakır tel lazım diyor. E abi bizde var. Bizde var o. Al bakayım bunu. Hemen yapalım. Şey böyle o pusulayla bazı şeylerin parçalarını daha kolay bulabiliriz böyle internet yardımıyla tabii ki de. Tabii ki de internet yardımıyla. Bu arada arkadaşlar bu video stok video olduğundan dolayı şu an bir önceki videodaki yorumlarınızı okuyamıyorum. Yorumlarınız varsa tabii. Ee, bu arada bu Subnautica videolarının yüklenmesi aşırı uzun sürüyor yani gerçekten. Güzel bir internet olsa bile bir buçuk saate alıyor. Bir buçuk iki saate alıyor yani, bayağı uzun sürüyor. Ben ise videoları bir iki günde yüklemeye çalışıyorum. Yani düşünün. Yazlıkta internet yok arkadaşlar. Yani var ama video, video yüklemeye yetecek kadar internet yok. Hatta herhangi bir şeye yüklemeye yetecek kadar internet yok. Sadece internete girebiliyorsunuz yani. O derece kötü bir internet var. Neyse. Abi her şeyi aldık, biraz yiyecek mi alsaydık? Allah'ım yarabbim, hep su almışız ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu nedir böyle ya? O kadar su almışız, bir yiyecek almamışız ya. Bu nedir abicim şöyle. Ama Balık Bey. <gasps> Kaç.
Tamam, tam zamanında kaçtık. Heh, şükürler olsun. Yakaladık şunu da. Abi senin ismin Meraklı Balık mıydı? Evet, meraklı balığı da yakaladık. Sonra şunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Oh, güzel, güzel. Bayağı bir doyacağız yine galiba. Sonra gelelim buraya. Alalım, gelelim buraya. Yap bakayım şu balığı. Tamam, gel böyle. Ye bunu. yüzde seksen beş oldu bile. Abi bir tanesini tuzlasa mıydık acaba ya? Bir tanesini tuzlayabilir miyiz? Tuz var mı? Tuz var. Al bakayım şunları. Abi e, yemekleri tuzlayalım. Çünkü e, tuzlamadan eğer bir yemeği pişirip envantere koyarsan belirli bir süre geçtikten sonra bayatlıyormuş arkadaşlar. Biz de önce şu yemekleri tuzlayacağız. Evet. Tuzlayacağız. Sert ancak az da olsa lezzetli. Susuzluğu arttırır ancak tok tutar diyor. Tamam, suyumuz var bizim. Suyumuz var. Su var. Sıkıntı yok. Tamam. Tuzları da böylece kullandık. Aa, bu arada pusula direkt üstümüzde. Şu güç yazısı var ya. Daha sonra sıfır metre yaz-, sıfır metre yazan bir yer var ya böyle. Orada pusula var böyle. Bak kuzey diyor bak. Şey, e, kuzey diyorum. Evet, oyunun, oyunun Türkçe olduğunu hatırladım şimdi. Bak kuzey diyor bak, kuzey kuzey bak doğu diyor bak. Bak güneydoğu diyor bak. Bak güney diyor. Her neyse. Ee, şöyle bir Seamoth'umuza atlayarak şuradaki ikinci kaptan Keen'in olduğu yere doğru bir gidelim.
Welcome aboard, Captain.
Neredeydi o? Aha da burada. üç yüz metre derinlikte diyor bak. Bizim bu Seamoth sadece iki yüz metre, iki yüz metre kadar derinliğe dalabiliyor yani. Öyle bir sıkıntısı var. Her neyse. Ee, köpek balıkları artık bir şey yapamaz. Abi şunun içinde bir şey yok değil mi? Zaten oraya baktığımızı hatırlıyorum. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Bu arada o Cyclops'un o kocaman denizaltı var ya, onun parçaları kuzeybatıdaymış. Bak kuzeybatıda. Öyle yazıyordu internette. Evet. Şimdi şöyle bir gidiyoruz. Şöylesine bir gidiyoruz bakalım. Bir aşağıya da bakalım, böyle bir yere de bakalım. Belki almaya değer bir şeyler vardır. Ee, bilmem nenin parçaları, bir, bir parçaların zibir zoburları falan ya da zibir zoburların parçaları falan. Bunlar lazım olacak şeyler arkadaşlar, bize lazım gelecek. Lazım gelecek bunlar. Bu arada ses durumları nasıl? Ses durumları biraz arttırsam şunu, biraz şunu şöyle yapsam. Şöyle etsem tamam. O gemi... Aa, bunlara bak ya.
Hala bize vuruyorlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesim patlayabilir. Şu an oyunun sesinin biz nereye geldik? Şu an oyunun sesinin benim sesim bastırmasından şüşle, şüpheleniyorum. Şüşeleniyorum. Neyse. Abi biz bayağı bir cenabetli yerlere geldik galiba. Yani buraya bakın, böyle peri bacaları gibi olmuş ya bura. Bu ne ya böyle? Bu nedir böyle ya? Bu nedir arkadaşlar? Bu, bu ne? Bu nasıl bir yer böyle? Aman ya Rabbi. Bu arada bitik pilleri neyle? Bu arada bitik pillerden güçlü pil yapabiliriz he. Bir de o bitik pillerden güçlü pil yapınca güçlü pilin şarjı yüzde yüz doluyor arkadaşlar. Bunu deneyimlerimizden öğrendik. Mesela biz bu gemiyi bir tane e, tamamen bitmiş pilden yaptık. Güçlü pil için galiba üç tane.
Warning, maximum depth reached.
Anam.
Hull damage imminent.
Abi öyle konuşma ama ödüm patladı. Neyse. Bir anda böyle maksimum derinliğe geldim falan dedi ya, böyle benim bir ödüm patladı arkadaşlar. Tamam, buranın tam üstüne gidelim. Abi yine bir yarıklara gireceğiz ama inşallah inşallah başka kötü bir yerlere girmeyiz. Tamam bak, tam tam aha bura. Aha bura bak. Tam da burası bak. Çıkıyorum.
Passing one hundred meters.
Çıktım.
Oxygen efficiency decreased.
Aha da çıktım abicim, şimdi koş. Gel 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 gel.
Passing two hundred meters.
iki yüz metre derinliğin altına iniliyor.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Oksijen verimliliği önemli de derecede azaldı diyor. Oo, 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 yine abi neye o diyorsam artık.
New blueprint acquired.
Peki buraya bir yerden giriliyor mu? Buradan. Evet, iki, ikinci kaptan ölmüş arkadaşlar.
Signal location uploaded to P D A.
İkinci kaptan ölmüş.
Integrating new P D A data.
Yani ben ölmesini bekliyordum zaten.
Integrating new P D A data.
Güçlü pil şarj cihazı. Aha tara. Abi çok korkunç sesler geliyor. Aa, bu ne? Aa, aa, sülük geldi arkadaşlar. Anam bu ne? Abi ne yapacağız?
thirty seconds.
Ne yapacağım? Bıçakla şey yapacaksın tabi. Oğlum bütün kanımızı emdi, bize hastalık geldi mi ya? Hastalık geldi mi bize bakayım? Şimdi bunlardan hastalık geçer böyle, sağlıklı diyor. Güzel. Balık sağlıklıysa hastalık gelmez yani. Mantık birazcık mantık yani. Of tamam. Arkadaşlar bura biraz sıkıntılı ya. Vallahi. Şimdi bak olabildiğince derine gideceğiz böyle. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yüz yetmiş sekiz. E, tamam. Tamam. Heh böyle dur, böyle dur. Evet böyle dur, evet. Tamam böyle dur, evet güzel güzel. Şimdi gemi patlamasın. Çık bakayım. Al bakayım motoru. Abi sağlık kitimiz var yani, endişelenecek bir şey yok. Bu arada yanda parlayan şeyler var. Onlar ne olasa ki?
Alayım bunları.
Integrating new P D A data.
Kum taşı kır sana. Altın. Tam burada başka bir şey var mı? Bu ne? Yakut. Yakut bulduk. A- acaba elmas buradan çıkar mı? Ha, olabilir bak. Elmas çıkabilir belki buradan. Ama bilmiyorum, bilmiyorum şimdi yani beynim şimdi bilmiyorum yani. Abi buralara gittik. Elmas bu mu? Yaratık yumurta. Bak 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 bak. Bizim eleman anırdı yine. Oğlum buralar nasıl yer ya? Ya arkadaşlar buralara öyle gidilmiyormuş. Evet, anlaşılan bu. Ee, galiba başka bir şey bulamayacağız buralarda. Etrafa bakayım diyorum. Işıkları aç. Belki bir şey vardır. Abi bu derinliklerde güzel şeyler var biliyorum yani, öyle yaratıklar olduğuna göre. Yani oyunun yapımcısı buraya öyle yaratıklar koyduğuna göre burada güzel şeyler olabilir. Ee, o tuz mu elmas mı? Şu.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Tuzdur ya o, tuzmuş bak, tuzmuş. Tuzmuş. Aa bak orada da bir şey var. Orada bir en şey var böyle, bir enkaz fışkırmış oraya da.
Biodiversity in this region is unusually low. Cause unknown.
Neredeydi o? Nerede o abi? Bir enkaz fışkır, enkaz fışkırığı gördüm bak şurada bak. Az yüksel. Abi Titan gibi olmayalım sonra. Ocean Gate'in o Titan'ı gibi olmayak. Böyle implosion olmasın şimdi. Implosion olmasın böyle. İçe doğru patlamayak yani. Şimdi ayıp ayıp. İçe doğru patlanır mı hiç? Olur mu öyle şey? Woo! Oy arkadaşlar buraya bak. Oy mükemmel. Çok iyi, çok. Çok iyi arkadaşlar. Aşırı iyi. Aşırı iyi yerlere geldik bak. Aşırı mükemmel, aşırı süper yerlere geldik. Bu arada bizim şeyin feneri açık ama neyse. Şarjı vardı yani. Pil var yani. Pil var. Şunu tarasana az. Oy oy. Arkadaşlar nereye geldik biz? Suban giysi torpido kolu parçası diyor bak. Abo. Baya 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 bir şeyler var burada bak. Arkadaşlar kokusunu aldınız mı ganimetin? Suban giysi torpido şeyi aldık bak.
New blueprint acquired.
Ay havuzu parçası. Aa şey değil miydi o ay havuzu ya? Şey şey. O Seamoth'un Seamoth'u geliştirmek için bir tane yer vardı. Orası orasıydı galiba. Oydu galiba. Şunu kırsana. Orası burasıydı galiba. Neyse bu ne? Şey değil. Bu ne?
thirty seconds.
Oksijen kalmadı. Koş.
Nefes al bakayım. Tamam, güzel, nefesimizi aldık. Gel böyle. Gel böyle abi. Şimdi bak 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 bunlar. Aa, gölgemiz gözüküyor. Şimdi bak, e, bunu tarayabiliyor muyuz? Projektör. Tara tara, belki bir işe yarar. Bu tarayıcının pili bitmiyor ya, çok garip. Aa, bizim o lazer kesiciyi yapmamız lazım bak.
New blueprint acquired.
Lazer kesici bak. Önemli. Ee, başka bir şey var mı? Başka bir şey, başka bir şey. Allah, buraya baktıydık sanki. Bu ne abi, bu kuvarts rezervine bak.
thirty seconds.
Bir nefes al bakayım. Tamam. Arkadaşlar yanımızda yedek bir oksijen tüpü var da onu şey böyle acil durumlarda kullanacağız onu. Çok acil durumlarda kullanacağız. Yani löpçük diye böyle canımızın keyfi geldiği anda kullanmayacağız.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Gerçekten acil bir durum olduğunda kullanmamız lazım onu. Şimdi bunu bir tara. Abi zaten ay havuzu parçasını bulmuştuk. Bize güzel titanyum geliyor mu? Gelmedi nedense.
New blueprint acquired.
Çok ayıp. Peki bir şey diyeceğim. Buralarda kocaman bir enkaz olacaktı. O burada mı? Burada. Şuralara da bakalım. Buraya zaten baktık. Oraya baktık. Bu ne? Kurşun. Bu ne? Enkazın, enkazın biri. O o. Ee, peki bir şey diyeceğim. Şuradan bir giriş var mı? Aha var ama oksijen bitiyor.
thirty seconds.
Gel buraya yine.
Welcome aboard, Captain.
Abi ışıkları buraya çevir. Az yüksel. Heh, tamam tamam, güzel güzel. Güzel, çok iyi çok iyi, tamam, mükemmel, aferin. Aferin bana. Ee, şimdi bak buraları lazer kesiciyle kesmemiz lazım arkadaşlar. Öyle öyle yerler bunlar. Lazer kesiciyle kesmek lazım. Bak bakayım etrafa, bir şey var mı? Bu ne? Geliştirme istasyonu diyor bak. Aha. Çabuk tara. Hayret, hiçbir yaratık saldırmadı. Işık çubuğu. Bunu da tara. Abi başka zibir zobur var mıdır burada? Oturma koltuğu. Başka ne koltuğu olabilir ki? Hadi.
New blueprint acquired.
Başka bir şey.
thirty seconds.
Dur. otuz saniye, otuz saniye bana yeter. Dur şunu da bir tarayayım.
New blueprint acquired.
E, tarayamayacağız arkadaşlar. Oksijen bitecek yoksa.
Oxygen.
dokuz, altı, iki. Oh. Oy, güzel. Son anda, son anda şey yaptık. Son anda çıktık. Bu arada yirmi beş dakika geçmiş. Abi vay canına. Her neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümü burada bitirelim. Evet, görüşürüz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Eğer videodan zevk aldıysanız videoyu beğenebilirsiniz. Neyse. Hadi görüşürüz. Kanalı, kanalı da beğendiyseniz arkadaşlar kanalda abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada zaman çok hızlı geçiyor.